Teşekkür ederim Gülten. Sağ olasın. Su istemiyorum, sağ ol.
Evlat, bu kızın hali çok buruk. Acaba senden bir tebessüm mü bekliyor?
Baba bekliyor da ben onu kardeşim gibi görüyorum.
Sen onu kardeşin gibi görüyorsun da o senin öyle gördüğünü biliyor mu?
Vallahi baba ben ona hiçbir zaman ümit vermedim. Ama şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Buraya gelmesi iyi olmadı. Şimdi gitti diyemem.
Yok yok, geçti o iş. Anca kendi gönlüyle giderse gider.
Ne yapacağım peki?
Bak bu kitapta Şems'in dediği gibi yapacaksın. Bir gül kadar güzel olacaksın ama dikeni kadar zalim olmayacaksın. Öyle bir söz söyleyeceksin ki ya yaşatacaksın ya öldüreceksin. Ama asla yaralı bırakmayacaksın.
O kadar zor ki o sözü bulmak.
Bulursun evlat. Vakti gelince çıkar o sözü ağzından uhuletle ve suhuletle.